En kötü günde iyi ki varsın dedirten, büyük Türk milleti için gözünü budaktan esirgemeyen, o geliyor. Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları. O geliyor. En kötü günde iyi ki varsın dedirten, büyük Türk milleti için gözünü budaktan esirgemeyen, ihanet sel olup akarken aşılmaz bir bent gibi karşısında duran Sayın Genel Başkanımız aramıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Yüreği millet ve bayrak için atan vatan sevdalıları sizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Sayın Genel Başkanım. Gençler, kadınlar, kardeşlerimiz, büyüklerimiz sizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Şerefler verdiniz. Yüreği millet ve bayrak için atan vatan evlatları sizi saygı ve sevgiyle selamlıyorlar.
Vatanı dert edip yanan kardeşim, duvarları yıkıp.
Hepiniz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bundan tam bir yıl önce artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek göreve başlamıştık. Görüyorum ki şimdi her şey kuruluş günlerimizdeki heyecana taşınmış. Allah hepinizden razı olsun. Artık salonlardan taşıyor.
Artık salonlardan taşıyor, meydanlara da sığmayacak hale geliyoruz. Bunu sizlerin azmine, mücadele cehdine ve kararlılığına borçluyuz. Bu güzel günde bir arada olmamıza vesile olup katkı sağlayan tüm dava arkadaşlarıma, il ve ilçe teşkilatlarımıza, partimizin yöneticilerine huzurunuzda şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden gani gani razı olsun. Büyük bir mücadele veriyoruz. Türkiye'nin her yerinde milletimizi fakr-ı zaruret içerisinde bırakan bu ceberrut yönetime karşı asil, soylu bir direniş sergiliyoruz. Vermiş olduğumuz mücadele kendimiz için değil, büyük Türk milleti içindir. Bu mücadeleye katkı sağlayan her dava arkadaşıma, bu büyük milletin her bir mensubuna şükranlarımı sunuyorum. Bugün 3 Mayıs, Türkçüler Günü, Türkçüler Bayramı bugün. Türksüzleştirmek istenen Türkiye'yi, cumhuriyetsizleştirilmek istenen Türkiye'yi sahipsiz bırakmadığınızı cümle aleme ispat ediyorsunuz. Türkçülük gününüz, Türkçülük bayramınız kutlu ve mutlu olsun değerli dava arkadaşlarım. Bugün kıymetli varlıklarınızla beni onurlandırdınız. İçeride salonda da dava arkadaşlarımız bizi bekliyor. Orada da bir konuşma yapacağım ve sizler diler ve umarım ki bu konuşmayı ekranlardan izleyeceksiniz. O sebeple buradaki konuşmaya çok böyle uzun cümleler kurarak devam etmek istemiyorum. Ama sizlerden ayrılmak da istemiyorum. Çünkü sizi çok özlemişim. Türkiye sizi çok özlemiş değerli dava arkadaşlarım.
Size söylemiştim. Sıkıntılarımız var, aşacağız demiştim. Yaralarımız var, saracağız demiştim. Bütün bunları sabırla gerçekleştireceğimizi ifade etmiştim. Bir yıl önce belki biraz moralsizlik ve siyaseten acaba Türkiye'de neler olacak kaygısının yaşandığı günler geçiriyorduk. Partimizin siyasi ömrüne vade biçmek isteyenler vardı. İşte görsünler, işte gelsinler ve görsünler İYİ Parti neymiş Ankara'da, burada tespit etsinler. Yaralar sarıldı. Yaralar sarıldı. Sıkıntılar bir bir aşıldı. Tuzaklar bir bir bozuldu. Artık herkes görüyor ve dünya şahit oluyor ki Türkiye'yi bu karanlık günlerden kurtarıp aydınlık ufuklarla buluşturacak bir siyasi kadro var. Türkiye'nin karanlık günlerine güneş gibi doğacağımız günler yakındır Allah'ın izniyle. Ben de size kurban olayım. Allah'ın adına kurban olayım. Dertleri geride bıraktık. Sıkıntılarımızı geride bıraktık. Bir yıllık dönem içerisinde vermiş olduğumuz mücadeleye destek vermek suretiyle, omuz vermek suretiyle zor günlerin kolaylıkla aşılmasına vesile oldunuz. Şimdi artık dertlerle, sıkıntılarla uğraşacak zamanda değiliz. İYİ Parti'nin derdi sıkıntısı artık kalmamıştır. Dağ gibi bir kadrosu vardır. Şimdi artık milletin sıkıntılarını çözmek yolunda çaba sarf edeceğiz. Bu saatten sonra küçük meselelerle tartışarak kaybedecek zamanımız yoktur. Milletin dertleri çözülmek üzere bizi bekliyor. Artık İYİ Parti'nin güçlü kadroları Türk siyasetine mührünü vurmak üzeredir. Göreceksiniz. Ben inanıyorum. Siz de inanın ve şahit olun ki artık Türkiye'de iktidara koşmanın ve iktidar olmanın zamanı gelmiştir.
Geride bıraktığımız bir yıllık dönem içerisinde başımızı bir kere bile yere eğdirmediniz. Size söz veriyorum. Bu büyük millete söz veriyorum. Ben de sizlerin başını asla ve kata yere eğdirmeyeceğim. Pazarlıklardan taraf olmayacağım. Pazarlıkçılardan yana olmayacağım. Türk milletinin geleceğinin ve beklentilerinin hilafına hiçbir karara imza atmayacağım. Ne için mücadele edeceğiz? Millet için. Ne için çaba sarf edeceğiz? Milletin hürriyeti ve istiklali için. Adaletsizliğe karşı, hukuksuzluğa karşı verdiğimiz mücadeleyi güçlendirerek sürdüreceğiz. Allah izin verecek, göreceksiniz. Bu kötü günleri geride bırakacağız. Türkiye'yi bütün bu olumsuzluklardan kurtaracağız. Ve Türkiye'nin yeni geleceğini hep birlikte inşa edeceğiz. Siz beni anlıyorsunuz, millet de sizi anlıyor. Yolunuz, bahtınız, alnınız açık olsun. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yeni bayramlarda buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sağ olun.
Bayrağı teslim aldık, haydi yeniden. Kötülerin üstüne.
Gençler, kadınlar, kardeşleriniz, büyükleriniz sizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor Sayın Genel Başkanım. Bu salon